Yaklaştır. Başla şimdi bundan sonra. Muhtemelen otuz sekiz geçe.
Aynen otuz iki geçiyor.
Başlayacak şimdi dur.
Bak bak. Bak bak.
Sallanıyor sallanıyor şu an. Sallanıyor aynen aynen.
Bak fark etmedi.
Aynen şu an fark et.
Bak şimdi bak bak.
Oo fena sallanıyor.
Bak bak. Bak şimdi bak şimdi. <laughs> Bak anladı bak. Bak şimdi. Bak bak takımları tutuyor bak. Bak şimdi bak ne oluyor diye bağırıyor orada Vedat abi diyor. Hala sular sallanıyor görüyor musun?
Aynen.
Bak şimdi koşacak şimdi.
Dur şimdi bir daha sallaması lazım sağlam.
Bak bak.
Aa, ne yapıyorsun?
Bitti bitti.